Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Balıkesir'den sesleniyoruz. Yanımızda mobilya sektöründe faaliyetlerini gösteren Barış Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Barış Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Barış Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Barış, yirmi yedi yaşındayım. Ee, yaklaşık olarak iki buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ama tabii geçmişe dönük olarak babamla birlikte e, bu yolda devam ediyoruz. Babam e, otuz yıldır e, bu işin içerisinde. E, yaklaşık yirmi üç senedir falan bu dükkanda aktif bir şekilde e, imalata, mobilya üretmeye, müşterilerimize ulaştırmaya devam ediyoruz.
Sizler zaten bir aile şirketisiniz, köklü bir firmasınız. Eminim ki çocukluğunuzdan beri bu işin içerisindesinizdir. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
E, ahşap üzerine e, ahşap doğrama çerçeve kapı, Amerikan kapı, e, mutfak dolabı, gardırop, e, aynı şekilde lake e, ürünlerimiz. Yani mobilya adına aklınıza gelebilecek her şey e, elimizde mevcut. Üretiyoruz, yapıyoruz, müşterilerimize sunuyoruz.
Anladığım kadarıyla siz burada sadece standart işler çıkarmıyorsunuz. Talepler üzerine de değişik tasarımlar yaptığınız oluyordur illaki. Neler yapıyorsunuz? En uç sizden ne talepler beklendi?
Yani şöyle diyeyim, iki ay önce teslim ettik. Ee, köpek kulübeli T V ünitesi yapmıştık, e, en son müşterimizin birine. İnternet sitesinden bulmuş fotoğrafı bize getirdi. Biz de aynı şekilde, e, onu üretip müşterimize teslim ettik.
Bu tip değişik tasarımlar da görsellere dayalı sizlere geliyor.
Evet, değişik tasarım.
Sizler de burada çıkarıyorsunuz. Biraz da bizlere bu ürünlerin buradan çıkış hikayesini anlatır mısınız?
Şöyle, bizim aslında dört holden oluşuyor dükkanımız. Ee, bu tarafta ağaç işleme kısmımız var. Ee, yan tarafımızda mobilya tarafı, yani mutfak dolabı, gardırop tarafımız mevcut. Üst katımızda ahşap işleri aynı şekilde devam ediyor. Masa sandalye grubumuz var. Ee, üstün yanında da boyanemiz var. Ee, yani ağaç buradan girip işlendikten sonra belli bir işlemden geçiyor. Ee, en son yukarıya çıkıyor, zımparalanıyor ve boya atıldıktan sonra müşteriye hazır hale, montaja hazır hale geliyor.
Barış Bey, aslında mobilya gerçekten çok geniş yelpazeli bir skalaya sahip ama özellikle mutfak dolaplarına ben değinmek istiyorum. Sizler burada eminim ki mutfak dolapları üretimi de gerçekleştiriyorsunuzdur. Ama hangi ağaçlar kullanılıyor? Su geçirmemesi için biliyorsunuz hanımefendilerimiz biraz dikkat ediyorlar bu işleme.
Ee, şöyle, mutfak dolaplarında M D F grubu kullanıyoruz zaten artık sunta, e, fazla kimse kullanmak istemiyor. En ufak bir su kaçağında tekrar, e, deforme oluyor ve bize sıkıntı çıkarıyor. O yüzden biz müşterilerimize en kaliteli malzeme, yani birinci sınıf malzemeden, e, M D F'den kesip, e, imal edip teslim ediyoruz. E, ahşap tarafında ise şöyle bahsedeyim size. Dış cephelerde kullandığımız pimapen kavramı e, vardır. Biz onların ahşap şeklinde ısı yalıtımlı, ısı yalıtım camlı, e, takıyoruz. Onun için de su bazlı dış cephe boya sistemleri var. Onları kullanıyoruz. Aslında penden ziyade birazcık daha ahşaba yönelmeleri insanın kendi sağlıkları açısından daha faydalı. E, tabii Nefes alıyor, evi havalandırıyor, e, hiçbir zararı yok aslında. E, ama işte maliyetlerden kaynaklı olarak birazcık daha uzak bakıyorlar bu duruma.
Ama sizler eminim ki en kalitelisini yine öne sürüyorsunuzdur. Kişinin tercihine bırakıyorsunuzdur otomatik olarak. Peki, evet, üretim alanından bahsettik ama biraz da projelendirme aşamanızdan bahsetmenizi rica ediyorum.
Şimdi şöyle, müşterilerimizin evlerine gidiyoruz biz. İstedikleri bir e, görsel illaki oluyor kafalarında veya oturtturmuş oluyorlar. Biz e, evin konumuna göre ölçüleri alıyoruz, ölçülendiriyoruz. Bunu bilgisayarlı e, üç boyutlu modelleme programlarına aktarıyoruz. Ondan sonra bir görüntü, bir render alıp müşterimize bunu sunuyoruz. E, değiştirmek istediği kısımlar olduğu zaman e, onları değiştirip tekrar e, onayına sunup E, onayladığı takdirde imalata geçiriyoruz. Tabii programlar da artık e, bilgisayarlar da birazcık daha e, işlerimizi kolaylaştırdığı için hazır bize direkt e, imalat ölçülerini hazır hale getiriyor. Biz direkt imalata geçip e, malzemelerimizi doğrayıp biçip mo- e, toplayıp bir an önce müşterilerimize hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz.
Peki Barış Bey, burada genelde hangi ağaç tipleri kullanılıyor?
E, Daha çok müşterilerimizin bütçelerine bağlı olarak hareket ediyoruz. Çam ağacı ak- e, daha çok kullanıyoruz şu anda. E, özel çalışmalarda kestane ağacını kullanıyoruz. Meşe ağacını kullanıyoruz. Ki ba- merdiven basamaklarında ve dış doğrama kısmında kestane gerçekten damar olarak ve desen olarak kendini çok belli ettiği için müşteriler daha çok onu tercih ediyorlar.
Ahşap merdivenler beni açıkçası biraz korkuturlar. Ee, sizler bu ahşap merdivenler üzerine ne gibi çalışmalar sürdürüyorsunuz? Bunların dayanıklılığı nedir?
Şimdi şöyle, genelde sıkma tablo olarak geçer onlar. Ee, biz önce gidip yerine bir kalıbını çıkarırız o basamağın. Ee, inşaat halindeyse özellikle. Kalıba bağlı olarak burada yerinde kalıba göre alıştırıp sonra basamağı oraya geçiriyoruz. Tabii burada kalınlık kısmı önemli. O da aslında birazcık daha maliyete bakan şeyler. Ee, arkanızda görmüş olduğunuz korkuluk desenlerimiz vardır. İşte müşterimiz gelir beğenir. Ona göre e, bir desen çalışması yapılır veya daha farklı istediği şeyler varsa ona bağlı olarak daha farklı çalışmalar yapılı, yapılabiliyor.
Aslında siz burada insanların hayallerine yönelik çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Misal veriyorum, buraya bir müşteriniz geldiği zaman oturup size şunu şöyle istiyorum dediğinde siz bunu kendi çizimlerinde gerçekleştirebiliyor musunuz? Hayaldekini bir ürüne dönüştürebiliyor musunuz?
Tabii tabii müşteri yanıma oturup şunu şöyle yapalım, bunu böyle kaydıralım, bunu iki santim daha aşağı düşürsek ne olur şeklinde hep beni yönlendirir. E, tabii ama e, birazcık da hani bize de sorup hareket ediyor bu konularda. E, hani yanlış bir şey yapmayayım. Evet, bazen hayal ettiğimizin gerçeği gibi olmuyor bazı ürünler. Ama e, onlara yakın e, bir dokunuş bırakmaya çalışıyoruz açıkçası.
İşinizle ilgili genel bütün detayları aldık aslında. Biraz da çalışan kadronuza değinmek istiyorum. Öncelikle kaç tane çalışanımız var? Sizin çatınız altında kaç kişi buluşuyor? Bunun yanı sıra buradaki ürünler kaç gün arasında çıkıyor?
Şöyle e, çalışanlarımızdan bahsedeyim. Biz bir aile şirketiyiz. Annem, babam, ben e, olmak üzere üç kişiyiz. İki de personelimiz var, usta olarak diyebilirim. E, şöyle İstenilen işin e, boyutuna göre aslında süreç değişiyor. Boyanın kuruması tabii bunun süre olarak bir etken. E, tahmini olarak bir ay içinde tamamen buyurun sizin diyebileceğimiz şekle gelebiliyor aslında.
Aslında tüm genel ürünlerinizde bu böyledir. Bir ay maksimum olarak Evet. bakılır ama daha boyutlarına göre vesaire bunlar değişkenlik gösterebiliyordur tabii ki de. Peki sizler sadece Balıkesir halkına mı hizmet veriyorsunuz?
Şöyle aslında Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Ee, Antalya'ya gidiyoruz. Yani gittiğimiz yerleri söyleyeyim. Antalya, Bursa, İzmir, İstanbul tarafına aktif bir şekilde gidiyoruz. Ee, bizim sahil kesimimiz vardır. Edremit, Akçay e, bölgesi. Oralara aktif bir şekilde gidiyoruz. Yani haftamızın üç gününü aslında montaj gibi sürelere harcıyoruz.
Aynı zamanda tabii yurt dışı müşterilerinizi de kabul ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii ki de yurt dışı müşterilerimiz var. Ee, Amerika'ya ürün gönderiyoruz. Yani sürekli halde değil ama sipariş üzerine bizden ürün istiyorlar. Onlara gönderiyoruz. Almanya'ya gönderiyoruz. Fransa'ya gönderiyoruz. İtalya'ya koltuk takımı göndermiştik en son. Ee, o tarz işlerimiz var.
Yani burada aslında dünyanın her bir yerine sadece talep geldiği sürece bütün ürünlerimizi gönderebiliyoruz. Tabii ki de yine karşılıklı diyaloglar halinde bu işlemleriniz gerçekleşiyordur. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Sizlere hizmet vermekle birlikte doğanın eşsiz güzelliklerini evlerinizde buluşturuyoruz. Bizi Atölye B- Instagram'dan ATÖLYE B S C hesabından takip edebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler ve tavsiyeler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.